Adventure time.
Ben sonra challenge çekeceğim. Ben tabii ki be ya. Ben sen. Hadi ya. Ben göster benim ben masum köylüm. Bu da aynen. Bayağı acı. Bayağı acı. Evet, tariflerini bekliyorum. Genç kızlar. 18 oldu. Ay. Renk var benimki. Benimki aynı. Benim renk var. Oğlum var ya. Acıyı ben hazırlayayım Allah razı olsun. Hayır oğlum, sadece bana verin. Benim renk var olacak. Şöyle karıştıracağız, kaşıkla ovaya ovaya gideceğiz. Hayır. Hayır. Benim renk acı. Alabilir miyiz ama? Çekeceğim. Bir üst kata geçin. En tepeye değil. Aynen, üst kata geçin. En tepeye çıkmayın sakın. Al oğlum. Ben masum köylü olarak. Benim cheeseburgerim var. Altı bir değil, ben de bekle. Kendim çok seviyorum. Ama geldim. Bir tane de patates var değil mi? Ben ranch sos alayım. Sana. Ranch sos ketçap alayım. Ben normal yiyeceğim oğlum. Siz yarışma yapıyorsunuz. Aradaki fark o. Tüketici grubu. Bu benim herhalde, bakayım bir. Şu senin galiba. Burası. Tamam, teşekkür ederim. Kanka sen tüketici grubu, biz challenge grubu. Bence yavaş yürüyelim altı. Ben burada 7 kere fanta içtim. Ya bir şey olmaz. GoPro'nun üzerine dökülse 200 lira sonuçta. Su geçirmez abi. Çok kalabalık lan burası. Üst kata var artık ya. Ay, elimi kameradan sokayım. Elini şöyle patates ama. Tamam. Hadi bakalım beyler. Sosu ben hazırlayacağım ben bilmem. Sosu ben hazırlayacağım. Hayır, tamam, bekle. Hayır. Bir kere konuşma, son ver. Ya. Herkes alsın bir tane sonra. Ben bahsediyorum o zaman. Bir dakika bekle. Bekle, önce ben kamerayı ayarlayacağım. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır, niye konuşuyorsun? Hayır. Bir karışma abicim. Ne ya? Oğlum nasıl çeksin? Hayır, şuradan çeker, tamam. Benim babam burada ya. Önce kamerayı ayarlayacağım. Hayır, ben başlıyorum. Yeter, yeter. Tamam, ben kapatıyorum. Hayır, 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 bırak ya. Elleşme oğlum. Evet. Tamam yok ya. Ben yaşamıyorum. Önce acı sosumuzu hazırlıyoruz. Abi yapma. Aynen. Bir aşağıdan kaşık alacağım. Evet arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok, insan. Hayır, hiç acı değil. İlk önce gel kanka. Tamam, karışımını bırakın artık. Hemen telefonumu GoPro'ya bağlayayım. Altı tavanı çekme. Sen bunu mu yiyeceksin? Yok, ben de şunu yiyeceğim. Hayır, dur. Daha bütün barbeküleri falan dökün oğlum. Hayır, barbekü değil, sadece bu kadar. Abicim, herkes bir yerine geçsin. Beyler, erkek adam gibi. Bunun hepsini yutacaksın. Tamam, hadi. Az arkadan çekeceksin. İstediğinize başlayın. Tamam. Buraya basarak başladın değil mi? Ha tamam. Beyler, 3. Gülen veya şaşırtan diskalifiye abi. Tamam neyse, hadi bok yok. Oğlum o benim, o benim, o benim. O benim lan. Bu o benim lan. Uzun boylu yanına mı çıkardım?
Aman abi.
Hadi bakalım Kaan. O kadar da değil oğlum.
Hadi abi. Ha beyler şimdi.
Azıcık aşağı indir.
Beyler 3.
Azıcık aşağı indir ucunu. Ha tamam, bu açıdan.
3 1.
2 1.
İyi başlayın abi.
Bence Ali gözükmüyor. Ali gözükmüyor.
Altı bir tane.
Ali gözükmüyor. Teker teker şey yap sen onları.
Oha, altı ne yaptın abi?
Altuğ yenecek şu an gerçekten.
Oha.
Berkay hadi Berkay.
Bir dakika, ilk çiğneyen, ilk çiğneyen.
İlk bitiren kazanacak.
Çocuğum iyi misin?
Ölüyordu. Ölüyordu.
Berkay bitirdi.
Kaybettim.
Bitti beyler.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Berkay birinci.
Hayır.
Çak bro çak.
Altı üçüncü.
Ali.
Çak bro, bro çak bro bro çak.
Beyler.
Oğlum aşırı komik ya.
Bitti.
Tamam ben Berko 1, bu Ali 2.
Şey,
Ben size dedim beyler.
Genzime kaçtı yoksa ben bitiriyordum.
Ben ne yapalım abi?
Ama iyi yut.
Ben nasıl yuttum lan, bir dakika, ben ikiye böldüm.
Genzime kaçtı.
Tamam beni gördün.
Biz ikiye de kaçabilirdik. Onu bir dakika abi çek yiyor.
Çek abi.
Yutacaksın onu abi.
Hepsini yutacaksın.
Tamam.
Bunu da yalayacaksın.
Ama patates.
Hayır patates, hayır hayır. Aynı anda.
Önceden yiyorum ben.
Aa, önceden yiyeceksin. Adam moral veriyor kendine şu an.
Kanka beleşten aldık.
Kanka yalnız telefon.
Bekle lan, bu benim.
Hayır bir şey içmek yok, bir şey içmek yok.
Bittikten sonra içebilirim, öyle konuştuk ya.
Ama yuttuktan sonra içebilirsin.
Ya oğlum beni çekeceksin.
Hayır saniye bırak.
Gençler yut.
5 saniye
Yut direkt.
5 saniye.
Hayır 5 saniye ben sayacağım bekle.
Tamam say.
Al ağzına, al ağzına.
Baba.
1 2 3 4 Yut.
Bekle
Yut. Yut.
Altı karşı bitti.
Komik.
Benle yarışmaya girmeyin ya.
Bitiriyorum ben.
Hayır hayır.
Görüşürüz.
Evet, yarışmanın ikincisiyim. Taliplerimi bekliyorum. Bekler misin? Taliplerimi bekliyorum. Liseli olabilir, liseleri severim. Götü büyük oluyor.
Yalnız ben birim. Ben birim.
Ya şu bak, şu spota bakar mısın? Kaymış zaten. <laughs> Bu boş ver. Bir de bana bak. Oh yerim. He?